Ferhat Bey kendisine aldığı hobi bahçesi kare şeklinde olup çevresi 0,12 kilometre. Bu ne yapar arkadaşlar? 1000 ile çarptığımızda 120 metre olur. 5 sıra tuğla örülecektir diyor. 5 sıra olunca arkadaşlar ne olacak bu? 600 metre uzunluğunda tuğlaya ihtiyacımız var. Burada arkadaşlar metre cinsinden verilmiş. Metreden santimetreyi 100 ile çarparak bulabiliriz. Yani 10 üzeri 2 ile çarpalım. Buradan ne yapar bu? 50 santimetre. Buradan bu 40 santimetre. Bu ise nedir? 60 santimetredir diye bulmuş oluyoruz. Peki biz 600 metrelik yer yapacağız. Bu tuğlalardan en az kaç adet kullanmalıdır diyor. Adet olarak sorduğu için biz ne kadar uzunu kullanırsak o kadar az bulacağız arkadaşlar. Yani burada 500 tane var. 500'ü kullansak arkadaşlar ne yapar bu? 30.000 santimetre yapar. Tabii bu kaç arkadaşlar? 60.000 santimetre. Daha sonra 50 santimlik olanı kullanalım. Yani bu nedir arkadaşlar? 15.000 santimetredir. O halde biz geriye kalan nedir arkadaşlar? 30.000, 15.000'den 45.000. Toplamda 60.000 santimetrelik duvar örecektik uzunluğunda 15.000. 15.000'i 40'a bölelim. 15.000'i 40'a bölelim. Bundan kaç tane kullanacağımızı bulalım. Arkadaşlar buradan 3 kere 4 12, 3, 30, 7, 28, 20'yi 4'e böldük. Buradan 375 tane arkadaşlar. Bunların ise tamamını kullandık. Yani buradan 300 ve 500'ü kullandık tamamını. Buradan da 375 tane kullandık. Buradan topladığımızda 1175 adet en az kullanmış oluruz. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.